Yok. Gidiyor abi.
Da göreceğiz birazdan. Burada güzel bir geçidimiz var. Orada bireysel fotoğraf çekmek isteyeceksinizdir. Ee, lütfen o fotoğraflara dikkatli davranalım. Ve yaşam ağacına geçelim.
Teşekkürler.
Akut Doğa Sporları Kulübü olarak bugün Iğdır'ın kayısı bahçelerinin, Iğdır'ın sembolü olan kayısı bahçelerinin en güzel görüntülediğimiz yerdeyiz. İrem Bağları'ndayız. Bu mevsim Iğdır'ın en güzel mevsimi bizim için. Çünkü doğanın bütün renklerini aynı anda görebiliyoruz. İrem Bağları'nda bugün çok sık geldiğimiz bu güzel bölgede bugün Zümrüdüanka rotasını yürüdük. kırk dört kişilik bir ekibimizle bu güneşli pazar gününün keyfini bu bahçelerde çıkardık. Rotamızda üzerinde kültürel e, dilek ağacı ve hayat ağacı gibi kültürel noktalar da mevcut. Bu da rotamızı renklendiriyor. İrem Bağları'nın en güzel tarafı e, çöl ve vahanın aynı anda yaşanabilmesi. Bağdan çıktığımızda çöle çıkıyoruz. Daha sonra tekrar bahçelere inebiliyoruz. Bugün aynı zamanda bizim için özel bir gün. Ee, Karabağ Zaferi'nin ikinci yıl dönümü. Bu yürüyüşümüzde de bunu bu vesileyle anmış olmak istiyoruz. Teşekkür ederiz.
Kadehler dekorasyon. Arkadaşlar bundan bahsedeyim mi? Öyle geçelim. Şimdi bir yer eden yaşam ağacının, hayat ağacının sembolikleştirilmiş hali. Ee, bu kısım karanlık dünyayı temsil ediyor. Ee, şaman inancına göre cehennem yerin altında ve karanlık bir dünya. Bu kısım kollarının altı dünyayı, üst kısımda cenneti temsil ediyor. Ee, kam davulu Türklerin çok özel bir müzik aleti. Onun üzerinde görürsünüz bu simgeyi. Davul üzerinde burada yukarıda kuşlar ve geyikler de, onlar da yaşamı sem- sembolize ediyor. Onları da görebilirsiniz. Bunun gerçeğini de yukarıda, yani canlı ağacında göreceğiz birazdan. Burada güzel bir geçidimiz var. Orada bireysel fotoğraf çekmek isteyeceksinizdir. Ee, lütfen o konuda biraz aceleci davranalım. Direkt yaşam ağacına geçelim. Teşekkür ederim.
Ee, bildiğiniz gibi Iğdır'da e, Akut Doğa Spor Kulüpleri e, sayesinde birçok etkinliğe katılıyoruz. Bugün de İrem Bağları gezisi yaptık. Melekli'de buluştuk Ata Ocağı önünde sabah dokuzda. Daha sonra İrem Bağları'na doğru yürüyüşe geçtik. Çok farklı kesimlerden katılımcılar var aramızda. Tabii çoğunlukla <clears throat> yaş, genç. Öğretmenler var aramızda, memurlar var. Değişik kurumlarda çalışan arkadaşlarımız var. Ee, Zümrüdüanka rotasından ilerledik ve Nuh'un izinde yürüyüş yolundan şu anda geri dönüş rotasındayız. Gerçekten Iğdır'da sonbaharın e, etkilerini, e, sararan yaprakları görmek için çok güzel, elverişli bir ortam. Biz keyif aldık. Zaman zaman molalarımız oldu. İşte burada gördüğünüz gibi kavun sürpriziyle karşılaştık. Melekli'ye özgü ala kavun. Bunu deneyimledik. Ee, yeni insanlarla tanıştık. Iğdır'ımızda gerçekten güzel, hoş bir etkinlik. Bunların tabii devamı da olacaktır. Ee, katılımları bekliyoruz. Ee, biz şahsen büyük bir keyif aldık ve şu anda rotamız devam ediyor. Gezmeye devam ediyoruz. Ee, sonbahardan, Kasım ayından güzel bir gün. Hala havamız güzel Iğdır'da. Hava sıcaklıkları çok güzel seyrediyor. Ee, dediğim gibi çok verimli, efektif, e, güzel, hoş bir etkinlik oldu. Ee, herkesi böyle etkinliklere davet ediyoruz.
Sonbaharda manzara nasıl İrem Bağları'nda?
Açıkçası şeftali ağaçları, kayısı ağaçları, özellikle kavak ağaçlarının sık olduğu bir yoldan geçtik ve şahane görüntülerdi. Yani Artvin, Karagöl'e, belki Bolu, Abant e, bölgesinde rastlanabilecek türden, yani turist potansiyeli taşıyabilen bir yapı var burada. E, görülmeye değerdi gerçekten. Özellikle kızıldan ziyade sarı tonunu burada çokça doya doya yaşadık.
E, bugünler bildiğiniz gibi aynı zamanda e, iki yıl önce e, kardeş komşu ülke Azerbaycan Cumhuriyeti'nin e, Ermenistan'a karşı giriştiği operasyonda otuz yıllık işgal altında bulunan e, Karabağ topraklarını geri aldığı, e, kazandığı günlerin yıl dönümü. Biz aynı zamanda topluluk olarak e, bu güzel yürüyüşü, bu doğa etkinliğini o zafere de e, ithaf etmek istedik. Buradan tekrar e, Azerbaycan'daki kardeşlerimizi selamlıyoruz ve saygılarımızı, sevgilerimizi, muhabbetlerimizi buradan onlara takdim ediyoruz.
Ee, bugün güzel bir doğa yürüyüşüne katıldım. Katıldık. Ee, arkadaşlarla ve nereden başladık? Zümrüdü Anka'dan başlayıp e, Melekli Ata Ocağı'ndan başlayıp İrem Bağları'nın e, kayısı ağaçlarını geçerek işte güzel bir doğa yürüyüşüne katıldık. Güzeldi. E, çok güzel renk cümbüşü, e, yeşillik, ayrıyeten sonbahar.
Merhabalar, ismim Coşkun. Ee, Iğdır'ın Melekli köyünde İrem Bağları'ndayız. Her yıl e, bu mevsimde İrem Bağları tamamen e, sarıya bürünür. Ağrı Dağı ile birlikte e, güzel bir ambiyans oluşturur. Bütün doğa severler, genelde doğa e, fotoğraf düşkünleri bu mevsimde e, buraya gelirler. Güzel fotoğraflar, fotoğraf kareleri yakar, yakalarlar. E, güzel bir ambiyans. Herkesi buraya bekleriz. İrem Bağları gerçekten Iğdır'ın görülmeye değer en önemli e, turizm doğa harikası yerlerinden birisidir.
Yapraklar, her yer çok güzel. Çok güzeldi. Doğayla baş başa güzel bir vakit geçirdik. Tavsiye ederiz. <laughs> Sonbahar bu bir sanat yani. Mevsim değil bence, sanat bu.
Bugün Zümrüdüanka rotasında yürüdük. Ee, bu rota İrem Bağları'nda bulunuyor. Nuh'un İzinde adlı rotamızda bugün çok güzel sahnelere tanık olduk grup arkadaşlarımızla beraber. Özellikle sonbaharın tüm tonlarını gördüğümüz bu yürüyüş rotasında fotoğraf sanatçıları için muazzam görüntüler var ve tüm fotoğraf severleri buraya, bu rotaya bekliyoruz. Özellikle sonbahar ve ilkbaharda doğanın tüm renklerine eşlik edebiliyorsunuz burada. Çok güzel enstantaneler oluyor ve keyifli anlara tanık oluyoruz. Herkesi bekliyoruz.
Yer diyebilirsiniz.
İleriki aşamalarda.
Ben e, iki bin, iki bin iki yılında
<laughs>